Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere erdemli olmaktan, ayaklarımızın yere sağlam basmasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu çok önemli bir konu. Hayatta istediklerimizin, istediklerimiz adına, yaşamak istediklerimiz, hayallerimiz adına her ne olursa olsun ya da başımıza gelen negatif ya da pozitif olaylar adına ayaklarımızın yere sağlam basması ve bir duruşumuzun, bir karakterimizin olması gerekli arkadaşlar. Yani kendi duruşumuzu belirlemeliyiz. Hayatta bir çizgimiz olmalı, net olmalıyız. İsteklerimizde net olmalıyız ve karakterimizde de net olmalıyız. Duruşumuzda da net olmalıyız arkadaşlar. Yoksa en küçük bir e, rüzgarda savrulduktan sonra, e, kendimizden verdikten sonra, kendi karakterimizden bir şeyler kaybettiğimizde bu çok e, üzücü, çok olumsuz sonuçlara sebep olabiliyor arkadaşlar. Yani kendi kişiliğimiz, kendimize saygı duymamız çok önemli. Kendi bir çizgimizin olması çok önemli. Yani bu benim çizgim. Ha, yeniliklere her zaman açık olacağız. Hayatımızda yenilikler olacak. Çünkü dünya değişiyor, evren değişiyor, her şey değişiyor. Her şey gibi biz de değişiyoruz. Biz de yeniliklere açık olacağız. Ama dediğim gibi yani kendi belli bir karakterimiz olacak, bir netliğimiz olacak, bir duruşumuz olacak. Kendi duruşumuz e, doğrultusunda yeniliklere ayak uyduracağız. Yenilikleri o doğrultuda hayatımızda uygulamaya geçireceğiz. Öğrendiğimiz yeni bilgileri hayata geçireceğiz. Eğer faydalıysa bize, çevremize ve bütüne faydalı olacağına inanıyorsak bunları hayata geçireceğiz. Biz de yenileneceğiz, biz de güncelleneceğiz her şey gibi. Şimdi zaten zamanımız teknoloji çağı olduğu için sürekli yeniliklerle karşılaşıyoruz. Sürekli iyi anlamda ya da pozitif ya da negatif anlamda yeniliklerle karşılaşıyoruz. Ama bunu önemli olan kendi kişiliğimize göre bunu hesaplayıp, ölçüp, biçip o doğrultuda hayatımıza katmak. Hayatımıza o şekilde yön vermek, o şekilde şekillendirmek. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar gerçekten. Ee, mesela benim rahmetli babaannem hep derdi çocukluğumdan itibaren, çocukluğumda yani hep bana derdi ki kızım mert ol. Mert ol, yani bir duruşun olsun, bir tavrın olsun, kendine has, kendine özgü bir duruşun olsun. Yani en ufak bir rüzgarda yıkılma. Büyük fırtınalara da dayanabil. Hayatta yani hayatta her şey var. Hayatta karşımıza her şey çıkar arkadaşlar. İyi anlamda da, kötü anlam, negatif anlamda da, pozitif anlamda da. E, negatif cümleleri de pek fazla telaffuz etmek istemiyorum. O konuda e, bazen böyle şey yapıyorum. E, yani her şey çıkabilir karşımıza. Hayatımızda her e, her olayla karşılaşabiliriz. Yani her şey insanlar için bu dünya hayatında olduğumuz sürece önemli olan bizim duruşumuzdur. Bunları e, karşılayışımız, yani bunlarla mücadele edişimiz, yani bunlarla bunları kabul edişimiz hayatımızdaki uygulamamızdır. Bizim karakterimiz, kişiliğimizdir arkadaşlar, bizi belirleyen olaylara bakış açımızdır. Yani kendi duruşumuz inanın çok önemli. O zamanlar mesela çok farklı algılıyordum bunu. Pek fazla anlayamıyordum. Yani çocuk aklıyla ne kadar anlayabiliyorsam o kadar anlıyordum ama gerçekten çok önemli bir nokta arkadaşlar. Bir duruşumuzun olması, bir yani bizim yolumuz sabit, benim yolum belli, benim çizgim belli. Bu çizgi doğrultusunda hayatıma ne gelirse yeniliklere her zaman açığım, her zaman açığım, açık olacağız. Her zaman çünkü yenileniyoruz. Dediğim gibi teknoloji çağında yaşıyoruz. Sürekli güncellememiz gerekiyor. Hayata ayak uydurmak adına asla eski kafalılık, yani geri kafalılık olarak algılanmasın bu. Güncelleyeceğiz kendimizi ama o duruşumuzu sabit kılacağız. Bir duruşumuz olacak. Yani karşımızda bizi e, iyi anlamda e, yaşadığımız olayların ya da karşımızdaki farklı kişilerin iyi özelliklerini kendimize alabilmeliyiz. Yani deneyip onları da kendimizin daha iyi bir versiyonuna ulaşabilmeliyiz. Yani hayat amacımız bu olması lazım. Şu anki e, yapabilitemizden, şu anki versiyonumuzdan daha iyiye nasıl çıkabilirim? Ben kendime daha iyi neler katabilirim? Ee, daha güzel nasıl olur? Yani bunların peşinde olmalıyız. Bir, bir önceki, yani bir günümüz bir günümüzle aynı olmamalı. Sürekli daha ileriye, iyi anlamda, pozitif anlamda daha ileriye nasıl gidebiliriz? Buna odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapabilmek gerçekten çok önemli. Yani hayatımızı e, daha çok net olarak, daha güçlü olarak, yani her konuda daha güçlü. Ama dediğim gibi bu güçlü olmak e, konusu da, yani ben mesela sabit kurallarım var, katı kurallarım var. Hiçbir şekilde hiçbir değişime e, ayak uydurmadan sürekli kaskatı, yani böyle durmak da değildir kesinlikle. Her konuda mesela esnek olacağız, e, geçirgen olacağız, akışkan olacağız, su gibi olacaksınız. Su ne kadar güçlüdür mesela, aktıkça önünde hiçbir kuvvet duramaz suyun. Ama o baktığınızda, avucunuza aldığınız yani bir damlası bile o kadar yumuşak, o kadar akışkandır ki, o kadar geçirgendir ki. Ama şiddetle gel, e, mesela bir noktaya sürekli e, nüfuz ettiğinde o suyun şiddet e, şeyi değildir, yani ağırlığı değildir ama sürekliliğidir. Vazgeçmeden oraya sürekli e, temas ettiğinde o kayayı bile delebilir yani. O su o şekildedir. Daha akışkandır ama çok güçlüdür. Bir mesela fidan da koskoca çınar ağaçları mesela kaskatı bir fırtına geldiğinde ilk önce onlar kırılır. Ama taze fidanlar o rüzgarla şekil alırlar. Ama fırtına geçtikten sonra o çınarların dalları kırılmıştır. O büyük ağaçların, ulu ağaçların dalları kırılmıştır. Çünkü katıdır, sabittir. Ama diğer türlü Fidanlar öyle değildir mesela. A, küçük fidanlar fırtına geçtikten sonra da ayağa kalkmasını bilirler. E, açık havada çekince de böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Mesela gelen giden oluyor dışarıda. O yüzden gerçi sabahın erken saatlerini seçtim. Hani daha rahat çekim yapabilmek adına ama olsun, yine de insanlar geliyorlar gidiyorlar böyle. Ben de biraz yürüyorum bu şekilde. Ama çok güzel. Açık havada çekmek çok güzel. Hele bir de, e, sıcak yaz aylarındayız şimdi. Kapalı ortamda çekmek gerçekten zorlaşıyor arkadaşlar. Çok, e, sıcak oluyor ve insan ne bileyim açık ortamda, ben zaten bir doğa aşığı olduğum için kendimde, e, açık havada böyle daha bir yaşam enerjisi yüksek, daha bir pozitif anlamda kendimi daha mutlu hissettiğim için daha güzel böyle çekebildiğimi düşünüyorum. O yüzden böyle bu fırsatları değerlendirmeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca bu dönemlerde dışarıda çekim yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani ne kadar çok, e, yani güçlü olmak, e, mert olmak, ayaklarımızın sahi, e, yere sa-, s-, ım, sağlam basması, daha böyle erdemli olmak, dediğim gibi şeyle de karıştırılmasın. Yani bunlar çok önemli şeyler. Kesinlikle de katı kurallarımız olmasın. Yani biz bu şekildeyiz, ben böyleyim, kesinlikle değişmem, değiştirememken o şekilde dediğim gibi yaptığımızda büyük bir fırtına geldiğinde hiçbir şekilde dayanık, dayanıklılığımız kalmaz arkadaşlar. Kırılırız, yok olur gideriz. Ama daha böyle yumuşak olursak, yani yumuşaklığın gücüyle hareket edersek, daha anlayışlı, daha iyi niyetli ama dediğim gibi tavrımız, tarzımız net olursa, o şekilde hareket edersek inanın çok daha e, kuvvetli dururuz, çok, çok daha ayaklarımız yere sağlam basar, daha güçlü dururuz. Fırtınadan sonra da sapasağlam, dimdik ayakta kalmasını biliriz arkadaşlar. Çünkü burası dünya hayatı. Hiçbir şey dört dörtlük değil. Hiçbir şey dört dörtlükte olmayacak hayatımızda. Bunu sadece biz sağlayabiliriz. Biz kendi bakış açımızla, biz kendi yaptıklarımızla, kendi davranışlarımızla, kendi, e, duruşumuzla sağlayabiliriz arkadaşlar. Yani bize negatiflikler gelir ve giderler. Ama ne yaparlar? Yani bize ne diyor, ne deniyor mesela, öyle bir laf vardır. Beni öldürmeyen şey güçlendirir. Biz bunu seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha çok nasıl güçlü olabilirim? Kendime daha e, buradan çıkaracağım ders nedir? Yani yaşıyoruz çünkü yaşayacağız. Olumsuzluklar yaşayacağız e, hayatımızda ama buradan ne çıkarabilirim? Buradan kendime ne katabilirim? Ben bu fırtınadan daha güçlü nasıl ayağa kalkabilirim? İşte duruşumuz net olduğunda, daha çok ayaklarımız yere sağlam bastığında oradan çok çok daha güçlü kalkmasını biliriz arkadaşlar. Yoksa ufacık bir rüzgarda savrulur gideriz ve onun da hiçbir anlamı kalmaz. Hiçbir, inanın hiçbir şekilde e, duramayız, sabit duramayız, güçlü duramayız ve her türlü yıkılır gideriz arkadaşlar. Bunu yapmamak için kendi bir duruşumuz olmalı, kendi duruşumuza sahip çıkmalıyız, kendi karakterimize sahip çıkmalıyız ve kendimizi daha çok nasıl güçlendirebiliriz buna odaklanmalıyız. Yaşadıklarımızdan, e, daha iyi olarak, daha güçlü olarak nasıl ayakta kalabiliriz? Bunlardan nasıl güzel anlamda dersler çıkarabiliriz? Buna odaklanmalıyız arkadaşlar. Yani bu şekilde yaptığımızda diyorum ya, dediğim gibi şimdi çok daha iyi anlıyorum o rahmetli babaannemin, e, anlatmak istediklerini, söylemek istediklerini. İnanın o kadar çok güzel, yani ben çok seviyorum. Yani geleneksellik, böyle büyüklerimizi dinlemek, onlardan böyle yaşam dersleri almak. Yani yaşlarımızın kıymetini bilelim. Onlar resmen yaşayan kütüphaneler, yaşayan böyle, e, tarihimiz bizim, bizim tarihimiz, bizim yani erdemlerimiz, bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz katı olmadan yumuşak olarak, yani, e, geçirgen olarak su gibi, taze bir fidan gibi, e, durup yerimiz, şeyimiz belli olsun, duruşumuz belli olsun ama yeniliklere de açık olalım. Onlardan almak istediğimizi alalım, alalım ve yolumuza devam edelim. İyi anlamda kendimize ne katabiliyorsak, nasıl kendimizi daha çok güçlendirebiliyorsak buna odaklanalım arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda, bu şekilde düşündüğümüzde ve her şeyin de geçici olduğunu bildiğimizde, e, negatiflerinde, pozitif olaylarında, negatif olaylarında eninde sonunda geçeceğini bildiğimizde inanın çok daha güçlü, çok daha erdemli ve, e, yani daha çok mücadeleci olarak, e, durabiliriz ayakta arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum ben. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.